Japonya'da keşfedebileceğiniz üç eğlenceli şey. İlk olarak bir soda kutusunun şık bir tatlıya dönüştüğünü hiç gördünüz mü? Japonya'da kutu içinde kek satan muhteşem otomatlar bulabilirsiniz. Dışarıdan bakıldığında tıpkı bir içecek kutusu gibi görünüyor. Ancak açtığınızda içinde gerçekten yumuşak bir kekle karşılaşıyorsunuz. İçinde lezzetli krema, taze meyve ve çikolata katmanları bulunuyor. Makine, kekleri tıpkı gazlı içecekler gibi soğuk tuttuğu için her zaman ferahlatıcıdır. İhtiyacınız olan tek şey bir kaşık. Böylece istediğiniz zaman, istediğiniz yerde birinci sınıf bir tatlının keyfini çıkarabilirsiniz. Bu eğlenceli, lezzetli ve oldukça dahiyane bir yöntem. Japonya'da iki kişinin aynı anda içebilmesi için tasarlanmış popüler çift ağızlı bardaklar bulunuyor. Bu bardaklar ilginç, eğlenceli ve kesinlikle özel biriyle içecek paylaşmanın en şirin yollarından biri. Japonya'da insanlar aşırı soğuk havalarda korunmak için ısıtma paketleri kullanırlar. Etkinleştirildikten sonra sıcak kalmak için bunları elinizde tutabilir veya vücudunuzun uygun bölgelerine koyabilirsiniz. Bu paketler birkaç saat boyunca süren ısı üretirler. Son olarak Japon güzellik ürünleri genellikle ileri düzeyde olsa da bu ürün bambaşka bir tasarım seviyesinde. Bu Japon balsamı kalem tıraşa benzer yerleşik bir çevirme mekanizmasına sahiptir. Bu tasarım, ürünün parmakla uygulamaya gerek kalmadan pürüzsüzce yüzeye sürülmesini veya yukarı çıkmasını sağlar ve böylece uygulama hem temiz hem de hijyenik kalır.